Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışındır. Sana beyaz örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi esir ve yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. 40 yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlün gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.